Online eğitim dediler. Eğitimin yarısı çöp.
Günde 3 saat 4 saat eğitim gör. Ondan sonra onların hazırladığı sınava gir.
Devlete gidiyorum, kontenjanımız yok. Oraya gidiyorum, kontenjanımız yok. Özele geçtim, ne oldu?
Nasıl hayatını kuracak peki bu gençlik?
Bu gençler hayatını kuramayacak abi.
Bu Recep Tayyip Erdoğan, Atatürk ve İsmet İnönü'ye, bu ülkenin iki kurucu babasına, birinci ve ikinci cumhurbaşkanına, milli mücadelede canlarını ortaya koymuş, ölümlerden dönmüş iki kahramana iki ayyaş dedi, iki ayyaş.
Kaç tane fabrika açıldı? Ne kadar yatırım yapıldı? Sıfır, sıfır, sıfır. İşte binlerce işsiz genç var.
2023 yılında 8 milyon yeni seçmen oy kullanacak ve bir tanesi ona oy vermeyecek. Neden? Artık herkesin gözü uyandı abi. Artık bizim aklımız başımıza geldi.
Gözünü açtı.
Bitti abi, devir bitti.
Ben açlık diyorum, sefalet diyorum. Ben yalan söylemiyorum. Gerçekler ortada. Ya sokağa çıkarken senin yüzünün kızarması lazım. İntihar eden insanlara bak, çaresiz insanlara bak. İnsanlar çay bardağında yağ oluyor ya.
Gittiğinizde bugünlerin hesabını vermekten kurtulamayacaksınız. İşte o zaman da bu yasaları çıkardığınız için çok ama çok pişman olacaksınız, göreceksiniz.